Değerli hocalarımız merhabalar. Bu videomuzda Big Blue Button'ın Çalışma Odaları isimli özelliğini anlatacağım sizlere. Çalışma odaları özelliği öğrencileri grup yaparak, örnek bizim burada şu anda 5 öğrencimiz var. Bunları ikişerli veya üçerli grup yaparak belirlediğiniz süre boyunca, örnek 15 dakika boyunca kendi aralarında bir konuyu tartışmalarını ve ondan sonra tekrardan bu odaya, yani sizin ders yaptığınız odaya geri dönmelerini sağlamak amacıyla kullanılıyor. Örnek olarak öğrencilere bir ödev verebilirsiniz. Bu konuyu kendi aranızda tartışın grup olarak ve gelin sonra hep beraber tartışalım diyebilirsiniz.
Veya bir işbirlikli öğrenme yapabilirler. Bu amaçlarla kullanılıyor.
Çalışma odalarını aktif etmek için şurada kullanıcılar kısmına gelip buradan bir çark ikonu göreceksiniz. Burada kullanıcıları yönet diye. Buna tıklıyorsunuz. Daha sonra şuradan çalışma odaları oluştur seçeneğini görüyorsunuz. Buraya tıkladığınızda 2 ile 16 arasında oda seçeneği veriyor size. İşte örnek 3 odamız olsun. Şöyle oda 1, 2, 3 şeklinde. Buradan oda sayısını değiştirebiliyorsunuz. Buradan süreyi belirliyorsunuz. Mesela 10 yazalım buraya. 10 dakika olsun. Buradan da artırıp azaltabiliyorsunuz. Şimdi öğrencileri gruplara, yani bu odalara dağıtmak için 3 tane seçeneğiniz var. Birincisi rastgele atama. Buna bastığınızda rastgele olarak dağıtıyor gördüğünüz gibi. Tekrar bastığımızda yine bir rastgele atadı, yeniden atadı. Birinci seçenek bu. İkinci seçenek şu. Kullanıcıların bir oda seçmesine izin ver. Şimdi siz bu odayı oluşturduğunuzda öğrencilere istediği odayı seçme imkanını sağlamış oluyorsunuz. İkinci seçenek de bu. Bunu kapatalım. Üçüncü seçenek de şu. Elle, manuel olarak ayarlama yapıyorsunuz. Mesela oda 1'de öğrenci 4 olsun. Oda 2'de bu iki öğrenci olsun. Oda 3'te şu iki öğrenci olsun. Şu an bizim 5 öğrencimiz var. 3 oda yeterli. Hani şunu 3 yapalım tekrar. Evet. Gördüğünüz gibi elle ben ayarladım, dağıttım. İstersen bunu alıp bu tarafa koyarım. Ya da bunu 5'e atarım. İşte 5, 3. odaya atarım. Burada başka bir öğrenci de getirir bu odaya atabilirim. Hatta kendimi de bu şekilde manuel olarak ayarlayabiliyoruz. Bunları ayarladıktan sonra ben kendimi yine şuraya koyayım. Evet. Oluştur diyorum. Oluştur dediğimde şu anda çalışma odalarımız aktif. Şuradan da çalışma odaları diye bir yeni sekme geldiğini görebilirsiniz. Buraya tıklayıp odaların durumunu görebilirsiniz. Burada oda isimlerini görebiliyorsunuz. Buradan süreyi de görebiliyorsunuz. Bakın 10 dakika belirlemiştik. Bu kadar süresi kalmış şu anda.
Değerli hocalarım, biz odaları başlattık. Öğrencilere bu şekilde bir bildirim gidiyor. Bu odaya katıl dediğinde sesli katılım da yapabiliyor burada. Mikrofonu da seçebiliyor. Bunu şimdi kapatayım. Şöyle göstereyim. Şu anda bir öğrencinin gözünden görüyoruz. Bu öğrencimiz odaya katıl dediğinde şu anda odada. Burada üstte çalışma odası için kalan zaman görüyor burada. Burada oda ismini görüyor. Bakın yeni bir sekme açıldı. Aslında şu sekmede dersin devam ettiğini görebiliyorsunuz. Odaya katıl dediğinde bu yeni sekme açıldı ve burada devam ediyor. Sonlandığında da aynı şekilde bu sekmeyi kapatıp diğerine geçiyor. Yani ana odaya, yani canlı derse tekrar dönüş yapabiliyor. Bunu bir daha göstereyim. Farklı bir öğrenci için mesela. Şöyle, bu da farklı bir öğrencimiz. Biz demin odaları başlattığımızda işte öğrenciye bu şekilde bir katılmak istiyor musunuz diye bir yazı geliyor. Bu odaya katıl dediğinde öğrenci odaya katılmış oluyor. Evet, şu an öğrencilerin hepsi katıldı. 5 öğrencinin tamamı katıldı. Şu an yine bir başka bir öğrencinin gözünden görüyorum. Şöyle odadaki gruptaki arkadaşını görüyor. Mesela öğrenci 2 ile öğrenci 4 bu odada. Şimdi öğretmen ekranımıza dönelim tekrar. Öğretmen ekranınızda da bakın çalışma oda, şuraya tıkladığımda, şu çalışma odalarına tıkladığımda hangi odada hangi öğrenciler var isimlerini burada görebiliyorum. İstersen burada odaya katıl deyip ben de dahil olabiliyorum. Mesela şu odaya ben katılayım. Evet, yeni bir sekme açıldı ve ben şu anda bu odaya katıldım. Tabii öğrenciler de burada benim katıldığımı görüyor. Ben bu sekmeyi kapattığımda buradan çıkmış oluyorum. Bakın şu an güncellendi. Tekrar odaya katıl diye buton geldi. Bu şekilde öğrencilerin ne yaptığına bakabiliyorum veya girip müdahale edebiliyorum. İletişim kurabiliyorum öğrencilerle. Biz çalışma odalarını kullanırken diyelim ki yeni öğrenciler katıldı. Bu yeni katılan öğrencileri odaya, bu mevcut odalara eklemek istiyoruz. Onu nasıl yapacağız? Şöyle öğrenci 6 diye bir öğrencimiz katıldı. Şu anda bakın hiçbir odada değil. Ben bu sonradan katılan öğrenciyi bir çalışma odasına eklemek için şuradan geliyorum. Bu ayar ikonuna tıkladım. Buradan geldim. Çalışma odası davetiyesi. Buraya tıkladım. Bu öğrenciyi de istediğim bir odaya şu şekilde bırakıp davet et dediğimde öğrenciye davetiye gidiyor. Bakalım hemen. Bakın bu öğrencinin ekranı şu anda. Davet gitti öğrenciye. Odaya katıl dediğinde öğrenci de artık bu odaya katılmış oluyor. Bakın oda 2'de 6 ve 5 numaralı öğrencilerimiz var. Şuradan da bakalım öğretmen ekranımızdan. Bakın 5 ve 6 nolu öğrencilerimiz oda 2'de. Şurada şu parantez içindeki rakam öğrenci sayısını belirtiyor. Şurada da öğrencilerin isimlerini görüyorsunuz.
Diyelim ki 10 dakikadan kısa sürede sonlandırmak istiyorsunuz. Şu anda mesela 6,5 dakika olmuş. Buradan tüm çalışma odalarını sonlandır diyebilirsiniz. Veya sürenin bitmesini bekleyebilirsiniz. Süre bittiğinde otomatik olarak bu çalışma odası özelliği sonlanacaktır. Öğrenciler şu anda görmüş olduğunuz bu ekrana, yani ana ders sayfasına, ana ders ekranına tekrar gelmiş olacaklardır. Şu anda mesela sonlandıralım.
The only person in this conference.
Evet, şöyle bir bildirim geliyor. Şu an öğrencilerimin hepsi buraya döndü.
You are now muted.
Evet, çalışma odaları bu şekilde kullanılıyor. Başka bir videomuzda görüşmek üzere.